İş Bankası'na ait kredi kartı veya banka kartınız ile N F C özelliğini kullanarak ödeme işlemini nasıl yapabilirsiniz? Bu videoda bunu anlatacağız. Öncelikle telefonunuzdan N F C özelliğini aktif hale getirin. Daha sonra Maksimum Mobil uygulamasını açın ve şifreniz ile giriş yapın. Açılan ekranda sağ üstteki Kartlarım sekmesine tıklayın. Daha sonra karşınıza kredi kartı veya banka kartınız gelecektir. Temassız ödeme işlemi yapmak istediğiniz kartınızın sağ üst köşesindeki mobil temassız ikonuna tıklayarak kart ayarları menüsüne gidin. Kart ayarları menüsüne seçtiğiniz kartın detay ekranındaki ayarlar ikonuna tıklayarak devam edin. Daha sonra buradan mobil temassız işlemler yazan seçeneğinin sağ tarafında bulunan ikonu aktif hale getirin ve mobil temassız ödeme için aylık toplam harcama limitinizi girin. Temassız işlemlerde varsayılan kartım olarak kullan seçeneğini de işaretledikten sonra onayla butonuna tıklayın. Ve görmüş olduğunuz gibi mobil temassız işlemlere açılan kartınızın ikon rengi pembeye dönüşecektir. Ve ödeme işleminde ise cep telefonunuzu pos cihazınızın temassız okuyucusuna yaklaştırarak ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Video sizler için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.